Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün herkesi tadıyla şaşırtan, çok lezzetli ve çok pratik olan ıspanaklı pasta hazırlıyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izlemeyi, tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. İlk olarak kreması için 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı silme nişasta, ardından 1 çay bardağı toz şeker, 1 paket vanilya, 1 tane yumurta sarısı ve 1 litre sütümü alarak iyi bir şekilde karıştırıyorum. Un ve nişasta tortusu kalmasın, yumurta tamamen dağılsın. Daha sonra orta ateşte kıvam alana kadar devamlı karıştırarak pişiriyorum. Lütfen buraya kadar izlediyseniz video hakkında yorum ve görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Sizlerin de çok seveceği harika bir pasta oluyor. Mutlaka deneyin ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Orta ateşte karıştırarak kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Mutlaka sürekli karıştırın ki hem dibine tutmasın hem de kolay bir şekilde kıvamına gelsin. Koyulaşmaya başladıktan sonra bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyerek karıştırmaya devam ediyorum. Yağ eridikten sonra kremamı ocaktan alarak kenarda soğumaya bırakıyorum. Soğurken ara sıra mutlaka karıştırırız arkadaşlar ki üzeri kabuk tutmasın. Krema soğurken biz de ıspanak püresi hazırlıyoruz. Burada 10-15 dal ıspanağın yeşil yaprakları var arkadaşlar. Bol suda daha önceden yıkadım. Üzerine bir su bardağı oda ısısında süt ekliyorum ve blenderdan geçiriyorum. Tamamen ezilmesi gerekiyor arkadaşlar. Yaprak yaprak olmasın. Bu işlem ortalama 1 dakika sürüyor. Rengi harika oluyor arkadaşlar. Ama eğer siz rengini açık yeşil istiyorsanız isterseniz ıspanak yaprak miktarını azaltabilirsiniz de. Miktar yaprağın boyutuna göre değişiyor. Bazen 7, bazen 10 veya 15. Ve pürem hazır arkadaşlar. Diğer taraftan da kremamı karıştırıyorum arkadaşlar. Karıştırma kabı içerisine 3 adet yumurtayı alıyorum. Üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik toz şeker. Köpürene kadar karıştırıyorum. Mutlaka kullanacağınız malzemeler oda ısısında olması gerekiyor. Lütfen buraya kadar izlediysen küçük bir yorum veya emoji bırakmayı unutma. Ardından bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve hazırlamış olduğum ıspanak püresi ortalama 1,5 su bardağı çıkıyor arkadaşlar. Ve sizler için ölçüyorum. Kıvamı da bu şekilde. Bütün püreyi de ekleyeceğim.
Tekrardan süt veya yoğurt kullanmanıza gerek yok. Zaten püreyi sütle hazırlamıştık. Sizler daha önceden ıspanaklı kek veya pasta denediniz mi? Lütfen yorumlarda bahsedin. Tekrar çok az karıştırıyorum ve kuru malzemeler ekliyorum. 2-2,5 su bardağı un ekleyeceğim. Unu ve diğer malzemeleri eleyerek ilave ediyorum. Ardından 2 paket kabartma tozu ve 2 paket de vanilya. Dikkatli bir şekilde ekleyerek onları da eliyorum. Tadını, sunumunu beğeneceğiniz harika bir kek oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Harcın kıvamı ve rengi bu şekilde. Bugün pastayı büyük dikdörtgen borcamda hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ile her tarafını yağlıyoruz. Sizler de mutlaka deneyin arkadaşlar. İsterseniz farklı tepside kullanabilirsiniz. Kek harcının tamamını ekleyerek birkaç defa masamın üzerine vurarak önceden ısıtılmış 180 derece fırının birinci rafında üzeri kızarana kadar pişirmeye gönderiyorum. Üzerini isterseniz az kızartabilirsiniz veya benim gibi biraz fazla kızartabilirsiniz. Ortalama 25-30 dakika yeterli olacaktır. Ara sıra da kremamı karıştırıyorum arkadaşlar ki kabuk tutmasın. Onu size göstermek istedim. Ve kekim fırından çıktı. 5-10 dakika dinlendiriyorum. Soğuduktan sonra bu şekilde bir aparatla delikleri açıyorum. Bu deliklere krema gelecek arkadaşlar. Dolgulu çok güzel bir pasta oluyor. Ben bu şekilde bir aparat kullandım. Herhangi bir halka şekliyle de hazırlayabilirsiniz veya çay bardağı. Kekleri dikkatli bir şekilde çıkartıyorum. Bunları tekrar robottan geçireceğiz ve üzerine serpiştireceğiz. Sunumuyla, lezzetiyle harika bir pasta oluyor. Deneyin siz de lütfen, yorumlarınızı bizimle paylaşın. Sizden sonra izleyen arkadaşlara fikir olur. Ve kekim son hali böyle arkadaşlar. Ve kremam da yeteri kadar soğudu. Tekrar iyi bir şekilde karıştırıyorum ve malzemelerini ekliyorum. İsterseniz bu şekilde hazırlayıp kullanabilirsiniz. Veya bir paket sade krem şanti, yarım çay bardağından biraz fazla süt ekleyerek iyi bir şekilde karıştırarak krem şanti yerine isterseniz sıvı krema da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde el çırpıcısı kullanıyorum. İsterseniz mikserle de iyi bir şekilde karıştırabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kremayı pastanın üzerine döküyorum arkadaşlar. İnanın çok lezzetli oluyor. Bu tarifi mutlaka deneyin.
Boşlukların içine gelecek şekilde kremanın tamamını döküyorum ve bir tane spatula yardımıyla düzeltiyorum. Buraya kadar izlediysen bir tane kalp emojisi bırakmayı unutma lütfen. Kremayı her tarafına gelecek şekilde dağıtıyorum. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. Diğer taraftan robotumdan da kek parçalarını geçiriyorum arkadaşlar. İsterseniz bu boşlukları yapmadan da direkt kremayı ekleyebilirsiniz. Ama üzerini biraz açarak arkadaşlar kek parçaları çıkartın. Görseli harika oluyor. Robottan geçirmiş olduğum kek parçalarını tekrar üzerine serpiştirerek döküyorum arkadaşlar. Her tarafına mutlaka gelmeli. Üzerini düzeltiyorum ve buzdolabında en az 1 saat kadar dinlendiriyorum. Dinlenen pastayı istediğiniz büyüklükte dilimlere ayırabilirsiniz. Her defasında mutlaka bıçağınızı temizleyin. Ben üzerini Hindistan cevizi ve nar taneleri süslüyorum. Görseli tamamen size bağlı arkadaşlar. Farklı şekillerde de servis yapabilirsiniz. Sizler de böyle tariflerin devamı için lütfen bildirimler zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımda her bütçeye uygun tariflerimi bulabilirsin. Ve sizlere bir dilim yakından göstermek istiyorum. Kıvamı, dokusu harika. Ispanak sevmeyenler bile tadına bayılıyor. Ve kimse ıspanaktan olduğuna inanmıyor arkadaşlar. Siz de kesinlikle çocuklarınıza denemelisiniz. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle pratik, kolay tariflerin devamı için kanalıma abone olmayı, yeni tariflerden anında haberdar olmak için de bildirimler zilini açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.